Malatya'daki eski Surp Yerortutyun Kilisesi bir yıl önce yenilendikten sonra Kadasetli Patrik II. Sahak eliyle kutsanmış ve açılışı yapılmıştı. Bu yıl 30-31 Temmuz tarihlerinde eski Malatyalılar ve Malatya HAYDER'in girişimiyle Kutsal Sunu Ayini gerçekleşti.
Malatya'daki eski Surp Yerortutyun Kilisesi bir yıl önce yenilendikten sonra 28-29 Ağustos 2021 tarihlerinde Kadasetli Patrik II. Sahak eliyle kutsanmış ve açılışı yapılmıştı. Bu yıl 30-31 Temmuz tarihlerinde Patrik II. Sahak'ın emri ve lütfuyla eski Malatyalılar ve Malatya HAYDER'in girişimiyle Malatya'ya bir gezi düzenlendi ve Kutsal Sunu Ayini gerçekleşti. Patrikhane Basın Yayın İşleri Müdürü Rahip Hovagim Seropyan, 30 Temmuz Cumartesi sabahı Diyakoslar Garabet Yontan ve Ğazar Sabuncu Malatya'ya gittiler. Onları Malatya Havaalanı'nda bölgenin gençlerinden Aret Boyacı karşıladı. Aynı vesileyle Anadolu Kiliseleri Din Görevlisi Peder Avedis Tabaşyan ve Diyakos Yusuf Tabaş da Malatya'ya geldi. Geziye İstanbul'dan katılanların yanı sıra çevre şehirlerdeki inanlılar da katılım gösterdi. Rahip Hovagim ve arkadaşları Malatya HAYDER Başkanı Nurhan Gezdirici tarafından ağırlanarak şehrin tarihi çarşısını ve eski Ermeni mahallelerini gezdiler. Akşam saatlerinde Rahip Hovagim ve arkadaşları Malatya'da bir zamanlar Ermenilere ait olan Surp Krikor Lusavoriç Manastırı'nın kalıntılarından oluşan bölgeyi gezdiler. 1670'lerden kalma eski manastırın şapeli, Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'ın girişimiyle yenilenmiş ve yakın zamanda tamamlanmıştı. Ziyaretçiler küçük şapelde Rabbin duasını okudular ve Rab merhamet et sözleriyle Tanrı'ya dua ettiler. 30 Temmuz Cumartesi akşamı ise sevgi sofrası düzenlendi. 31 Temmuz Pazar günü Malatya Surp Yerortutyun Kilisesi Taşhoran Kültür Merkezi'nde Kutsal Sunu Ayini yapıldı. Rahip Hovagim Seropyan eliyle sunulan Kutsal Sunu Ayini'nde diyakoslar ve okuyucular Rabbin sofrasına hizmet ettiler ve ilahileri seslendirdiler. Kutsal kaseyi Peder Avedis Tabaşyan getirirken Rabbin duasından önce Rahip Hovagim vaaz verdi. Vaazında özetle suret değiştirme olayını ve gizemini açıkladı. Özellikle ışık ve aydınlanma fikirlerine atıfta bulunarak Tanrı'nın herkesin aydınlanmasını beklediğini söyledi. Malatya halkının ve kiliseyi ziyarete gelen inanlıların oluşturduğu kalabalık ayinden duyduğu mutluluğu dile getirerek Patrik Hazretlerinin pederane selamlarını ve takdislerini iletti. Kilise töreninin sonunda inanlılar Malatya'daki Ermeni mezarlığına gittiler. Burada Rahip Hovagim önderliğinde Rab'de uyuyan Malatya Ermeni toplumunun tüm eski üyelerinin ruhları için dualar okundu.